Herkese tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan. Ee, YouTube kanalımı açmalı birkaç gün olmasına rağmen e, paylaştığım videolarda aldığım güzel yorumlardan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum e, arkadaşlar. Herkesin eline, emeğine ve yüreğine sağlık. İnanın çok mutlu oluyorum. E, e, daha önceki videolarımda olduğu gibi kitap içerikleri çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. E, amacım e, kitap okumanın sıkıcı bir eylem olmadığını anlatmak ve e, bir kişi de olsa e, kitap okumaya teşvik edebilirsem ne mutlu bana. E, arkadaşlar ben de yirmi yedi Ocak'tan beri okumaya başladım. Yaklaşık üç, üç aydır okuyorum ve e, her gün okumaya çalışıyorum bir saat de olsa ve e, keşke daha önce başlasaydım. İnanın pişmanım yani üç aydır okuduğuma. Keşke daha önceki yıllarda başlasaydım. Kitap okumak gerçekten güzel bir şey. E, insanın ufkunu açıyor ve e, kafasını da e, dağıtıyor. O yüzden e, kitap okumak e, sıkıcı bir eylem değil, gerçekten e, güzel bir eylem. E, e, hepinize tekrar teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz inanın çok mutlu olurum e, arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.